Evet, şimdi arkadaşlar Açık Lise 3. dönem sınavlarında e-sınav randevu işlemlerine geldik. Çok önemli bir dönemeçteyiz. Neden çok önemli bir dönemeçteyiz? Çünkü e-sınavı artık yavaş yavaş zorunlu hale getiriyor bakanlık ve burada zorunlu olarak e-sınava girmek zorunda olan bir öğrenci grubu var. Eskiden, yani 1-2 yıl öncesine kadar e-sınava isteyenler girebiliyordu. 9 ders ve 6 seçenlerden kim isterse onlar e-sınava giriyordu. E-sınav randevusu almayanlar yüzde sınava giriyordu. Artık sistem değişti. 9 ders ve altında ders seçerseniz arkadaşlar mecburen e-sınav merkezlerinde sınava gireceksiniz. Bu çok önemli bir detay. Bu videoda çok önemli bilgiler vereceğim. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Hata yapmayalım arkadaşlar. Randevu işlemleriyle ilgili önce birkaç bilgilendirme, ardından nasıl randevu alacağız? Randevu alırken nelere dikkat edeceğiz? Bunlardan bahsedelim. Geçelim hemen ikinci slaytımıza. Önce genel bir soruyu bir cevaplayalım. E-sınav nedir? Arkadaşlar her ilçede, aşağı yukarı her ilçede, Türkiye'nin her ilçesinde e-sınav merkezleri kuruldu. Bu e-sınav merkezlerinde işte bazılarında 20 bilgisayar, bazılarında 32 bilgisayar, bazılarında 16 bilgisayar var. Sizler bu e-sınav merkezlerine gideceksiniz. Sınav saatinize orada olacaksınız. Görevliler sizi içeri alacak ve size bir kitapçık, bir kalem kağıt vermeyecekler. Bilgisayarlarınızın başına oturacaksınız. Sizi numaranızın olduğu bilgisayara oturtacaklar ve süreniz ekranda saymaya başlayacak. E-sınav merkezinde soruları çözeceksiniz arkadaşlar. E-sınav merkezi her ilçede var neredeyse. Randevuyla yapılıyor. Birazdan nasıl randevu alacağımızı anlatacağım. Ve salonda 2 tane gözetmen, hatta 3 tane de kamera oluyor arkadaşlar. Yani sınav boyunca bizi gözetleyen tam 5 tane çift göz diyebilirim buna olacak. Şimdi biz e-sınav randevusu alacağız. E-sınav randevuları 27 Mayıs'ta başladı. 4 Haziran 2025 tarihine kadar devam edecek. E-sınav randevusu almayan arkadaşların randevularını sistem otomatik alacak. Yani ben e-sınav randevusu almadım hocam, 8 ders seçtim, 9 ders seçtim ama e-sınav randevusu almayacağım. Ne olur? Sistem sizin yerinize otomatik olarak rastgele bir gün ve saat belirler. O saat ve tarihte sınav yerinizde olmak zorundasınız arkadaşlar. Gelelim bir sonraki slaytımıza. Şimdi e-sınava kimler girecek? Şimdi arkadaşlar 9 ders ve altında ders seçen herkes mecburi. Bakın burayı altını çizerek tekrar tekrar söylüyorum. Eğer 9 ders ve altında seçim yaptıysanız e-sınava gireceksiniz. Şimdi hocam ben 7 tane zorunlu dersim kaldı. Sisteme giriyorum. E-sınav randevu hakkınız bulunmamaktadır diyor. Arkadaşlar Kalan zorunlu dersiniz değil, seçtiğiniz derslerin sayısı önemli. Yani sizin 7 zorunlu dersiniz vardır, yanında 3 tane seçmeli seçmişsinizdir. Dolayısıyla 10 ders olduğu için e-sınava giremiyorsunuz. Hatayla karşılaşan öğrencilerin hatası bundan ötürüdür arkadaşlar. Şimdi e-sınavlar 1-31 Temmuz 2025 tarihleri arasında yapılacak. Yani 1-31 Temmuz 2025'ten kastımız şu. Randevuyu hangi gün ve hangi saatte aldıysanız 1 ve 31 Temmuz tarihleri arasında o tarih ve saatte gideceksiniz. Sınavınızı olacaksınız arkadaşlar. Hemen bir soruyu daha burada cevaplayalım. Hocam ben 2007'nin Eylül'ünden daha sonra doğdum. Bu sınava girme hakkım yok. E-sınava girebilecek miyim? Hayır. Arkadaşlar kayıt yenilemeleri bitirdik. Ders seçimleri bitirdik. Şimdi bu üçüncü aşama. Yani e-sınava girme aşaması üçüncü aşama. Yani sizin üçüncü dönem sınavına girme hakkınız yoksa zaten e-sınava girme hakkınız da olmuyor arkadaşlar. Burayı altını çizerek tekrar söylüyorum. Yani yaşı tutmayanların bu video ile işleri yok diyebilirim. Şimdi e-sınav randevusunu aldıktan sonra ne yapacağız? 23 Haziran 2025 tarihinden itibaren öğrenci sistemimizde e-sınav giriş belgelerimiz yayınlanacak. Bizler okullarda girdiğimiz sınavların yanı sıra e-sınav merkezlerinde de sınava giderken kimliğimiz ve giriş belgemizle gideceğiz. Bu giriş belgeleri 23 Haziran'dan itibaren öğrenci sistemlerinizde yer alacak. E-sınavın yüz yüze sınavlardan bir farkı daha var arkadaşlar. O da şu ki e-sınav merkezlerine kalem kağıt sokamıyorsunuz. Hocam benim sayısal derslerim var. İşlem yapmadan nasıl soru çözeceğim diyen olursa onlara da cevabımız şu. Görevliler bize içeride boş kağıt verecekler ve emanet kalem verecekler. Bizler ekrandan soruya bakacağız. Bize verilen kalem ve kağıtla soruları çözeceğiz. Doğru cevabı bulduktan sonra dokunmatik ekranla ekrandan işaretleyeceğiz. Oraya kalem kağıt götüremiyoruz arkadaşlar. Bu sınavla birlikte yine çok bu bence güzel olmuş. İstediğiniz il ve ilçede sınava girebiliyorsunuz. Yani biz kontrol ettiğimiz zaman sistemi bir sürü şehir açılıyor öğrencimize. Bir öğrencinin örnek ders seçimini yapacağız. Özür dilerim. Bir öğrencimizin örnek e-sınav randevusunu alacağız. Orada da göreceksiniz. İstediğimiz şehirde sınava girebiliyoruz. Bu neden önemli? 19 20 Temmuz'da biliyorsunuz yüzde sınavlar var. 1-31 Temmuz'da da e-sınavlar var. Yaz dönemine geliyor. Tatil dönemine geliyor. Yani tatildeyseniz, herhangi bir yerde olacaksanız o tarihte randevunuzu oradaki e-sınav merkezine alabiliyorsunuz arkadaşlar. E-sınav yükümlüleri kesinlikle ve kesinlikle yüz yüze sınava giremiyor arkadaşlar. Burası kesin ve net. E-sınav randevusu almak zorundasınız diyoruz. Ve şimdi e-sınav randevusu nasıl alınır hemen oraya başlayalım. Şimdi arkadaşlar öğrenci sistemimize giriş yaptık. Öğrenci sistemimize giriş yaptıktan sonra sol tarafta öğrenci genel bilgiler bölümünü açtıktan sonra bakın buraya e-sınav randevu butonunu eklemiş bakanlık. Biz buraya tıklayacağız ve randevu sistemine girmiş olacağız. Şimdi buraya tıkladığınız zaman şöyle bir ibareyle karşılaşabilirsiniz. Hemen onu açayım size. Şimdi şöyle bir ibareyle karşılaşırsanız belirtilen dönemde e-sınav randevusu alma hakkınız yoktur. Bu ne demek oluyor? Muhtemelen kayıt yenileme yapmadınız. Ders seçimlerinden sonra 9'dan fazla ders seçtiniz. Bu öğrencilerin e-sınav randevu alma hakkı yoktur ve dolayısıyla randevu sistemine giremezler. Şimdi gelelim tekrar randevu ekranımıza. Bakın e-sınav randevusu bölümüne tıklıyorum şimdi. Randevu ekranında bizi bir uyarı karşılıyor. Bu uyarı bizim için çok önemli. Okuyalım birlikte. E-sınav randevusu alındığında randevu bilgilerinde değişiklik yapamazsınız ve randevuyu iptal edemezsiniz. Yani arkadaşlar birazdan geleceğim. Şu arka ekranda ben sınav salonumu, sınavımın saatini seçtikten sonra bundan sonra değişiklik yapamam. Ona göre dikkatli bir seçim yapmam lazım. Tamam diyorum. Şimdi randevu ekranına geldim arkadaşlar. Randevu ekranında yapmam gereken işlemler şunlar. İşte sınav salonunu seçeceğim. Sınav salonunun ilini seçeceğim önce. İstanbul. Burada çok güzel bir durum var. Öğrenci hangi adrese bağlı kalırsa kalsın buradaki bütün şehirleri seçebiliyor. Yani sınavın yaz dönemine denk geldiğini düşünürsek sınav 1-31 Temmuz tarihleri arasında herhangi bir randevu tarihinde olacağı için o tarihler tatil dönemine geldiği için bizler istediğimiz yerde randevumuzu alıp bu salonlarda sınava girebiliyoruz. İstanbul'da bu öğrencimiz diyelim ki Fatih ilçesini seçsin. Hemen Fatih'i bulalım. Bakın şimdi hafta içi salonlar şu anda müsait değil. E-sınav salonlarında hafta içlerinde ehliyet sınavları yapılıyor. Dolayısıyla şu anda hafta sonları bizim için açık. Muhtemelen hafta sonları dolduğu zaman hafta içinde de bize randevu için yer ayıracaklar arkadaşlar. Ama şu aşamada hafta sonunu seçtiğimiz zaman tarihi ve saati biz seçemiyoruz. Otomatik olarak bize kendisi veriyor. Bakın ben İstanbul Fatih'i seçtiğim zaman bana diyor ki 5 Temmuz 2025 Cumartesi günü saat 2.30'da randevum var diyor. Fatih E-Sınav Salonunda diyor ve salonun da adresini veriyor. Ben eğer burada randevu al butonuna basarsam arkadaşlar artık bu randevuyu onaylamış sayıyorum ve artık bu randevuyu aldıktan sonra bu randevuyu iptal etme ya da değiştirme gibi bir şansım söz konusu değil. Dolayısıyla arkadaşlar burayı iyi takip etmek lazım. Hocam ben daha sonra bir tarihte sınav istiyorum. Ne yapacağız? Ben 5 Temmuz'da müsait değilim dersen sistem şöyle işliyor. Bugün başladı. 27 Mayıs'ta başladı randevu işlemleri ve 4 Haziran'a kadar devam edecek. Ve gün dolduktan sonra bir sonraki güne randevu başlayacak. Yani bugün insanlar randevuyu alacaklar ve 5 Temmuz'u dolduracaklar. Sen bekle. Ne zaman bekle? İşte yarın bir daha bak. Yarın 6 Temmuz, 7 Temmuz boş olabilir. Ertesi gün bir daha bak, 8, 9, 10 Temmuz boş olabilir. Bu şekilde salonlar doldukça bir sonraki tarihe randevu verecek. Dolayısıyla geç randevu alanların sınavı da yine Temmuz'un sonlarına doğru olacak. İstanbul Fatih'te cumartesi günü 14.30'da bu öğrenci için randevu alacağız ama bakalım diğer ilçelerde de aynı gündemi veriyor. Mesela Bağcılar'a bakalım. Yine hafta içinin müsait olmadığını görüyorsunuz. Hafta sonuna bakalım. Bu öğrenci için yine hafta sonu bakın Temmuz. Yani arkadaşlar Bağcılar ilçesinde az önce Fatih'te 5 Temmuz'da randevu vardı ama Bağcılar'da 6 Temmuz'da artık randevular var ve pazar sabahı 9'da var. Başka ilçelere bakalım. Beykoz'a bakalım mesela. Beykoz'da hafta sonuna tıkladığım zaman bakın Beykoz'da daha henüz cumartesi günü dolmamış. Dolayısıyla Beykoz'da bu öğrenci sınava girmek isterse cumartesi sabah 9.30'da girmek zorunda. Buradaki randevu al butonuna basarsa. Başka şehirlere bakalım. Aşağı yukarı aynı gidecektir. Mesela Erzurum'a bakalım örnek olarak. Bakın Erzurum'da 4 tane ilçede e-sınav salonu varmış. Ben Horasan'ı seçeyim. Horasan'da yine hafta içi muhtemelen sınav yok. Hafta sonuna bakalım. Hafta sonu Horasan'da yine 5 Temmuz Cumartesi günü saat 9.30'da randevu var arkadaşlar. Randevu al butonuna tıklayarak randevunuzu onaylıyorsunuz. Randevularınızı onaylatmak için herhangi bir yere gitmenize gerek yok arkadaşlar. Sınav giriş belgelerinin çıktığı tarihten itibaren sınav giriş belgelerinizi alıp e-sınav salonlarınıza randevu saatinize gitmeniz sınavınızı yapmak için yeterli olacaktır. Önümüzdeki süreçte bilgilendirmelerimiz devam edecek. Hepinize başarılar.